Dedik, tamam. Şimdi buradan şöyle seçeceğiz. Ve şuradan da arkadaşlar buraya kadar seçersek yeterli olur diye düşünüyorum. Hop şöyle hemen ekledik. Tamamdır. Şu anda bir şeye benzemeye başladı. Burayı da hafif bir sivrileştirmemizde fayda var. Tamamdır. Burayı da arkadaşlar bu şekilde sivrileştirdik. Şöyle hemen uçağımızın tekerlerini de eklemek istiyorum. Tekerlerimizi de ekledik, görmüş olduğunuz gibi harika oldu. Tamamdır. Uçağımızın dış tarafı şu anlık bence gayet ideal arkadaşlar. Şimdi artık yavaştan uçağımızın içine geçebiliriz. Şuraları şöyle bir kıralım. Önceki bölümde arkadaşlar laf sokmacı odası eklemiştim ve bunu çok beğenmişsiniz. O yüzden tekrardan buraya da bir laf sokma odası ekleyeceğim. Şimdi bu uçağımızın arka kısmı uçağımıza giriş kısmı olacak. Biliyorsunuz kargo uçaklarında arkadaşlar alt kapak böyle açılıyor ve buradan insanlar falan atlayabiliyor ya da kargolar falan arabalar buradan uçağın deposuna giriyor. O yüzden biz de ona benzer bir kapak ekleyeceğiz buraya. Şöyle kapak açılmış gibi arkadaşlar bir süs vereceğiz buraya ve daha güzel gözükecek. Tam aksiyon filmlerinde böyle uçak soygun sahneleri hep bu kapaklardan yapılıyor. Şöyle kendimizi tam bir soyguncu gibi hissedebileceğiz bu şekilde ve tamamdır. Şimdi parkurumuzu buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Yalnız burada görmüş olduğunuz gibi onları bir uçurum bekliyor. Eğer parkuru güzelce yapamaz ve düşerlerse maalesef uçuruma düşecekler. Tabii şu havuza da atlayabilirler yani. Tamam, şimdi başta bu tekerleri atlayalım. Buraya da merdivenli bir parkur ekleyeceğiz arkadaşlar. Yalnız ondan önce kendimize hemen bir görünmez blok veriyoruz. Görünmez bloklarından ekliyoruz ve buraya da merdiven ekleyeceğiz ve böylelikle arkadaşlar sanki merdiven üstten sarkmış gibi bir hava veriyoruz. Tamamdır. Buradan buraya atladık. Buradan da arkadaşlar buraya atlayalım. Buradan da buraya geldik. Buradan buraya. Buradan da bu şekilde gideceğiz. Adem ve Ahmet bu şekilde arkadaşlar kafamızın değdiği parkurlarda çok kötüler. O yüzden ben de bilerek bu parkurlardan ekledim buraya. Burada da demir parmaklıklar olacak ve bu demir parmaklıklardan bu şekilde ilerleyecekler. Şimdi şuralara arkadaşlar görünmez blok koyuyorum ki şöyle hile yapıp demir parmaklıklara geçmeyelim. Tamam. Şimdi buradan da şöyle atlayalım o zaman ve buradan şuraya gelmiş oluyoruz. Ondan sonra da buradan arkadaşlar şöyle hızımızı alıp buraya atlayacağız ve buradan da buraya, buradan böyle böyle, buradan bu şekilde ve buradan da arkadaşlar laf sokma odamıza geçiş yapacağız. Tamamdır, bu parkurumuz da inanılmaz oldu bence. Yalnız laf sokma odasını yapmadan önce arkadaşlar yavaştan bir troller başlasın artık. Şöyle bir görünmez olalım bakalım arkadaşlar ne yapmışlar. Şimdi başta Adem'den başlıyorum. Oo, baya güzel. Hele arkadaşlar şu üst kanat detayı çok iyi. Bizde niye üst kanat yok lan harbiden? Dur biz de sonradan ekleyelim. Şimdi şuradan bir girelim bakalım uçağa. Vay vay vay. Baya güzel yapmış arkadaşlar. Tam bir böyle first class uçağı gibi. Burada ne yapıyor lan? Ana nereye gidiyor? Oha, şu küçük su birikintisine mi atlayacak? Yuh. Sanırım bizi arkadaşlar buradan atacak. Ulan neyse biz atlarız ya, biz proyuz. Şöyle arkadaşlar ben bir T N T sallamazsam içim rahat etmeyecek. Yani burada güzel bir göçük olsun ya buralarda. <laughs> Tamam, şöyle arkadaşlar T N T patlattık.
Ha? Ne?
Hadi bakalım. Oha.
Açan uçağın yarısı gitti.
Oha.
<laughs> Abi yok oldu, yeter yeter bu kadar.
Ya.
Biraz insaflı davranalım. Aha, Ahmet'e geldik de arkadaşlar. Bu nasıl uçak böyle ya? Şu burun kısmına baksanıza. <laughs> Oh.
İki.
Uçak arkadaşlar koyuna benziyor ya. Vallahi koyun gibi uçak olmuş. Şimdi bakalım. Oha, bu nasıl uçak lan böyle? Ne kadar karmaşık. Lan altın varaklı tuvalet var burada arkadaşlar.
O business class. Var. Ya burası yoktu. Nasıl oldu lan burası?
Bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle arkasını dönmüşken. <laughs>
Hayır, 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 hayır. Hayır, patlama.
Baba kapat. <laughs> Tuvaleti gitti. Tuvaleti gitti. Bir dakika şuradan hemen.
Altın tuvaletim.
Oha arkadaşlar, burayı götürürsek çok bir sinirlenecek ama yapacak bir şey yok.
Aa! Hayır, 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 hayır. Aa!
Buraya da bir tane ekledik. Oha.
Hayır lan yeter, yeter.
Oha.
Alo yeter.
Abi gitti, vallahi gitti arkadaşlar. Dur, Ahmet'i sinirlendirmek çok zevkli ya. Biraz daha patlatacağım. Her yer patlatacağım.
Lan ne oluyor?
<laughs> Biraz abarttık mı acaba ya? Ahmet ne oldu? Ne ağlıyorsun ya mal mal?
Ne diyorsun lan?
Ne oldu?
Uçağım gitti, uçağım, uçağım.
Kim ne yapsın senin iğrenç uçağını ya?
Ya yere düştüm. Oğlum bak. Bak gelirim. Nerede, nerede ses geliyor?
<laughs> Ve iç patlama oldu arkadaşlar, içerinden de patlattık.
Allah. Nerede patlama?
Nasıl patlamadı harbiden o ya? Allah Allah. Hadi bunlar patlamasın.
Ne oluyor?
Hadi bunlar.
Ses geliyor, ses, ses. Görüntü yok.
Ne ol ya Ahmet, ne oluyor?
Allah.
Ne bağırıp duruyor? Sesin ta buraya kadar geliyor.
T N T patlıyor. T N T bak gelirim oraya gösteririm ben sana.
Hayır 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 hayır, gelme gelme gelme. Neyse. Bu kadar troll yeter arkadaşlar.
Ya.
Şöyle hemen bir süt içelim ve kendimize gelelim.
Hayır.
Arkadaşlar yeni bir pervane buldum. Şunlara baksanıza. Bir dakika, ben şunlardan eklemek istiyorum arkadaşlar uçağımıza. Tamam, bunlar daha güzel duruyor ya. İşte şimdi çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi buraya çelik pervanelerden ekleyeceğim arkadaşlar.
Aa, uçak, uçak.
Ve uçağımızın... Ne oluyor lan?
Gör, orada bir şey var lan. Görünmez mi lan o yoksa?
Ne diyorsun ya? Yine delirdi arkadaşlar bu çocuk.
Ya. Uçan şey var. Uçan pervane.
Şöyle arkadaşlar buralara da demir pervaneler ekledik görmüş olduğunuz gibi.
Harbi ya.
Tamam, şu an çok daha güzel oldu. Şimdi Adem şöyle bir şey eklemişti arkadaşlar. Biz de hemen ekleyeceğiz. Vallahi çok iyi aklına gelmiş ya. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar hiçbir fikrim yok ama ekliyoruz yine de. Yani her uçakta var. O yüzden bir işe yarıyordur illaki. Tamamdır, biz de ekledik arkadaşlar. Abi çok güzel oluyor uçağımız ya. Şimdi burada arkadaşlar en sevdiğim kısma geldik. Tabii ki de laf sokma yeri. İki tane yer var ve burada birbirine laf sokacaklar. Laf çataşmasında arkadaşlar tıkanan olursa ve aklına bir laf gelmezse maalesef altındaki bloklar kırılacak arkadaşlar ve uçuruma uğurlanacaklar. Şimdi nasıl düştüklerini görmem için de arkadaşlar şuraları cam yapmak istiyorum. Şöyle düşüşlerini çok güzel bir şekilde izleyelim buradan. Ve tamamdır arkadaşlar, bu odadan sonrası da artık uçağımızın Kontrolcü odasına ulaşacak. Abi harika oldu uçağımız arkadaşlar ya. Çok güzel oldu bence. En iyi uçak arkadaşlar. Kesinlikle bizim uçağımız ya. Siz de yorumlara belirtebilirsiniz. Sizce kimin uçağı daha güzel oluyor? Hemen yorumlara yazın bakalım. Tamam, buraya da arkadaşlar koltuklarımızı ekledik. Şimdi buradan arkadaşlar uçağımıza yön verebiliyoruz ve buradan da arkadaşlar uçağımızın hızını istediğimiz gibi arttırabiliyoruz. Buradan maksimuma da çekebiliyoruz. Burada da uçağımızın radarı var arkadaşlar ve burası da uçağımızın işte hız göstergesidir. Şu göstergesidir, yakıttır, müşteridir falan o şekilde. Buraya da acil durum düğmesi ekliyoruz arkadaşlar. Umarım bunu hiçbir zaman kullanmayız. Şunu bir tekrardan basalım, tamamdır. Buralara da arkadaşlar birkaç düğme ekleyelim ki tüm işlevleri düğmelere atayabilelim güzel güzel. Burada da arkadaşlar yolcularımız için ufak bir bölüm olacak burada. Bu uçakta arkadaşlar pek yolcu olmayacak maalesef. Şöyle ama arkadaşlar yine de rahat koltuklarımızdan alıyoruz ve buraya ekliyoruz. Tamamdır. Şuraya da şöyle hemen ekledik arkadaşlar ve tamamdır. Yolcu kısmımız da hazır. Evet arkadaşlar uçağımız bu şekildeydi. Bence bayağı güzel oldu arkadaşlar. Çok havalı bir uçak oldu. Gerek pervaneleri olsun, gerek içindeki eşyalar olsun, içindeki etkinlikler olsun. Bence harika bir uçak oldu. Sizin de düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Beyler ne yaptınız? Bitirdiniz mi uçaklarınızı?
Bitirdim ben.
Bitirdik.
Güzel güzel. Hadi bakalım o zaman başta Ahmet'in uçağından başlıyoruz arkadaşlar. Noob uçağına gidelim bakalım. Ahmet nereden giriyoruz bu uçağa oğlum? Hayatta kalmaya geçtik lan.
Ah.
Bak çocuk düştü. Aa, ben de düşüyordum.
<chuckles> Oğlum o uçak açılınca oluyor.
Allah vallahi gitti.
Şuradan girin işte ya. Böyle açılıyor.
Tamam tamam. Oh be lan, camdan mı gireceğiz? Bu nasıl uçak böyle arkadaşlar? Hayırdır, ne bakıyorsun kardeş?
Oğlum bak ona laf atma lan. O benim en iyi müşterim.
Oha bu, bu nasıl uçak? Burası ne lan? Bu, niye bu kadar lüks?
Bu arada burası e, business class.
Oha! Çok güzel.
Yani burada zenginler oluyor.
Ben ya
Bura bence business class değil, bence burası first class direkt.
Gelin. Ya öyle bir şeyler işte.
Of ben de atacağım ya.
Ha, burası da sizin yeriniz. Sizin yeriniz burası, gelin.
Bakayım bir. Bu ne oğlum? Ne, nasıl sen bize fakir mi demek istiyorsun?
Evet, paranı ver geç oraya otur kardeşim.
Ulan ne kadar ayrımcı bir uçak bu ya. Neyse en azından bak bu tuvalet daha temiz. Bak burası temiz. Bir de arkadaşlar şu tuvalete bakın.
Evet.
Bak bak bak. Bak kesin bu adamın kakası bu. Bak bak. Iı, bu ne böyle ya?
Ben basarım sifona, bu adamın kakasına kurban be.
Tövbe estağfurullah. Yalnız bu lavabo güzelmiş bak. Lavabo altın varaklı falan her şey.
Arkada ayna var.
Her şey bayağı güzelmiş. Oğlum iğrençsin ya. İnsan bir sifonunu çeker be. Puh sana.
Sus sen. Bakma sen ona, bakma. Evet.
Lan ne kadar paranın köpeği olmuşsunuz ya.
Sus be.
Neyse en azından burada saklama şeyimiz var. Saklama alanlarımız.
Aynen, burada da tuvaletini yapabilirsin. Burası da gelin. Burası pek size göre değil ama. Burası da göre yeri.
Yo bana göre ben buradan dur dur uçağı kaldırıyorum ben.
Oğlum çık lan, düşüreceğim şu an. Allah kahretsin.
Kaldırıyorum. Aha buradan ayar falan yaptım.
Çık.
Dur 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 hop şöyle.
Oğlum çık çık Allah.
Hop lan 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 uçak sallanıyor.
Oğlum çık lan, düşüreceğim şu an.
Abo uçak sallanıyor.
Lan ne yapıyorsun Oğlum ya.
Oha Vallahi sallanıyoruz arkadaşlar. Yuh. Oğlum ne oluyor?
Ulan git. Ya Allah kahretsin seni ya.
Ahmet çabuk uçağı terk etmemiz lazım. Lütfen şemsiye falan paraşüt ver.
Lan içim geçmiş, ne oluyor, uçak sallanıyor.
Abi sallanıyor.
Ya oğlum hemen butonları bulun, hemen koş koş koş.
Ne butonu, ne düğmesinden bahsediyorsun? Düğme nerede? Ha ha burada. Burada bastım.
Al al şemsiyeyi al, şemsiyeyi al Adem.
Yes. Şemsiye aldım, ben gidiyorum be.
Adem al al al. Adem al al şemsiyeyi al.
Tamam.
Lan nereden çıkacağım?
Aldım aldım aldım.
Nereden çıkacağım Allah be.
Gelin gelin.
Lan sen şemsiyeni de çaldım.
Allah!
Cerenimo. İşte bu.
Tamam.
Oh be. Oha ne oluyor lan? Ateş çıkıyor arkadaşlar.
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Oha.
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 Oha patladı uçak.
<chuckles>
Vallahi gitti.
Emirhan senin yapacağın işi ya.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Ya
Uçağı patlat.
Ahmet.
ben ne bileyim böyle
İntikamını
Müşteri gitti
olacağını.
alacağım lan senden.
Ahmet.
Aa senin senin müşteri de
Ya.
<chuckles> Oh iyi oldu oh.
öldü.
Lan müşterim öldü.
Aa hayır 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 hayır.
Oh.
hayır.
Hayır.
Kaç kaç kaç.
Nerede o? Nerede? Nerede?
Gel lan gel. Siper aldım.
Hayır hayır.
Ah ah siper aldım. Siper aldım. Siper aldım. <laughs> Oha vallahi şemsiye bakın arkadaşlar. Füze füze <laughs> füzeye karşı koyuyor şemsiye.
Bana da sık, gel gel gel.
Lan nasıl oluyor lan bu?
Bir dakika.
Sık bana da.
Bir dakika, şemsiye indirdim. Vallahi direkt öldük. Neyse o zaman sıra Pro uçağında. Evet, Pro uçağına hepiniz hoş geldiniz. Bu yataktan hemen başlangıç noktaları seçin.
Tamam.
Şöyle bifteklerinizi de veriyorum.
İkram.
Oğlum dur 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 da ikram ik, ikram.
Eyvallah.
Oha neyse devam. Yalnız hile yapmak yasak. Aynen buradan buraya geldiniz. Çok iyi. Buradan da buraya Ahmet. Helalsin Ahmet.
Kolay.
Buraya atlarsak ne olur?
Oraya hile. Orada bak görünmez blok var, atlayamıyorsun.
Hayır.
Ahmet gitti.
Hayır, oyunum kastı ya.
Ulan ya tüh tüh tüh.
Orada oraya ışınlansana.
Hayır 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 hayır. Bak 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 Ahmet arkadaşlar hiçbir zaman başlangıç noktasını seçmiyor.
Suya atladım, suya suya.
Suya mı atladı?
Suya vallahi.
Vay hadi iyisin he.
Evet.
Hadi bakalım. Güzel Adem, harika
Tamam.
Hayır.
ilerliyorsun.
Hayır gene öldüm.
<laughs> Düştü arkadaşlar. Hadi ya.
Hayır.
Oğlum ne kadar noobsunuz. Neyse ışınlıyorum sizi. Ulan bir videoda da kendi hakkınızla geçin ya. Vallahi billahi sıkıldım artık ya.
Dur bir dur geçeceğim. Geçeceğim nerede?
Hadi devam. Haydi ve çok iyi ilerlediniz be.
Aa!
Şimdi ya
<laughs>
Ee?
oğlum nasıl düştün oradan? Şimdi burada birbirinize tekrardan laf sokacaksınız. Geçin
Ya.
Hadi bakalım.
bakalım.
Oo.
Haydi bakalım şöyle hazırlığınızı
Gel.
Emirhan.
yapın. Yalnız.
Aklıma öyle şeyler geldi ki şimdi göreceksin.
Vay, bu arada uyarmama gerek yok herhalde.
Bu sefer ben birinciyim.
Tıkanan olursa, laf sokamayan olursa direkt altındaki cam kırılıyor ve Allah'ın hak rahmetine kavuşuyor.
Hadi bakalım.
Yalnız şurada su var. Yok ben kurtulurum diye düşünmeyin. Şimdi ben burayı bir yok edeceğim. Bir o zaman aklınız başınıza gelse sizin. Şimdi arkadaşlar buraları full cam yapıyoruz görmüş olduğunuz gibi ve tamamdır. Vallahi camdan bir file yaptık gibi ya resmen. Haydi bakalım Adem, önden başla.
Boşuna uğraşma Ahmet. Karşımda alamazsın galibiyet.
Oha, <laughs> oha. Oğlum siz nesiniz böyle? Hadi Ahmet, hadi.
Adem senden iyi konuşuyor seksen yaşındaki dedem.
Oha bu da güzeldi. Hadi Adem.
Ahmet senden daha iyi yaparım ticaret.
Vay bu da güzeldi, idare eder. Ahmet bak bu sözün altında kalırsan vallahi gidersin. Bak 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 gidersin.
Hayır hayır. Hayır hayır tamam.
Lan lan dur, dur yanlışlıkla oldu.
Lan ne Yapıyorsun?
Yanlışlıkla oldu, pardon. Haydi bakalım, alalım sözünü.
Adem kafan tıpkı yuvarlak bir badem.
Oo! <laughs> Büyük bir hakaret.
Bu lafın altında kalmayacağım.
Hadi bakalım.
Kalmayacağım. Bak şimdi geliyor.
Hadi bakalım.
Daha dünkü bebesin Ahmet. Olmaz senden ciddiyet.
Oo, bu da güzeldi.
Bu ne be?
Bu da iyiydi, iyiydi, kafiyeliydi.
Geliyor.
Geliyor.
Zaten internetim kötü Adem. Adam ol yoksa yaparım seni modem.
Oo, bu çok iyiydi. Abi ne oluyor arkadaşlar? Hadi Adem, hadi Adem.
Boşuna yalvarma Ahmet. Göstermeyeceğim sana merhamet.
Aa, bu bitti, bitti, bitti. Son sözlerini söyle. Bu söz.
Ee, Adem hıyar olursun ben seni döverken.
Hadi yürü git lan.
<chuckles>
Hayır.
<laughs> Vallahi çok iyiydi, çok iyiydi.
Çok kolaydı Emirhan ya.
Tebrik ediyorum.
Neyse ben de gidiyorum.
<laughs> O da gitti. Adem, ben şöyle hemen ödülünü takdim edeceğim sana, bir saniye.
Ödül de mi vardı?
Ve al bakalım ödülünü. Lan niye çocuğu düşürüyorsun lan sen?
Lan. Ah.
Niye çocuğu düşürüyorsun?
Ay düşmeyeceğim, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Hayır, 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 hayır.
Düşürüyorsun oğlum sen.
Aa, ay.
<laughs> İyi direndin ama
<chuckles>
Maymunluk gücü.
sonda düştün. Ve burada da kontrolcü odamız var.
He iyi iyi dur. Allah elim çarptı. Oh.
Ya Allah'ın belası, bırak lan.
Aa, elim çarptı
Elim
Yalnız bu
ya.
çarptı.
uçağa, bu uçağa bir şey olmuyor kardeşim benim. Yani bak bak bak, bu, bu düğme basılıyor oğlum, panik düğmesi bu.
He.
Neyse o zaman sıra hacker uçağında.
Emirhan hızlı olun, hızlı.
Adem bu ne oğlum?
Uçak uçuyor bak, şuraya girmeniz lazım hemen. Gelin buraya.
Abi ya bir de fan koymuş şuraya uçma efekti vermek için.
Ya buraya gelmeyin bir dakika.
Abo. Lan nereye gidiyoruz? Aa dur, ben buraya geleceğim.
Ee, buradan atlamamız lazım bir saniye.
Tamam, ben oradan oraya atlarım ki.
Ee, tamam.
Oh.
Helal. Ahmet geçti. Sen sıra sende Emirhan.
Ahmet nasıl geçtin?
Hadi yaparsın.
Hadi çekil. Hadi. Yes işte bu.
Helal be.
Bak bak
Ben de
Ya
kapıyı kapatıyor bir de,
buradan
ama ya.
kapıyı kapatıyor.
geliyorum.
Allah Allah.
Hayır ya.
Şimdi şöyle tanıtayım.
Oo.
Burada koltuklarımız var. Tabii ki de first class.
Bu ne ya? Koltuğa daha oturulmuyor ya. Bu nasıl koltuk?
Ya mis gibi bu arada, çok güzel olmuş.
Ya şimdi burada benzinimiz var.
Evet, benzinlerimizi görebiliyoruz.
Normal.
Aman diyeyim, kırma.
Sakın. Gel.
Evet.
Burada tuvaletimiz var. Burada görevli odamız var.
Bakalım bir.
Bu ne ya?
Voo, ben şöyle.
No. Ellerimi yıkama yeri yok Adem.
O oğlum ne kadar hijyeniksizsin ya.
Unuttum onu.
Of.
Ya ben ne yapayım ya?
Artık tuvaletin içindeki sudan yap.
Bu ne? Bu nasıl yer?
He. Boş ver, boş.
<laughs>
Oha.
Şimdi
Nasıl uçuyor Adem?
Harbiden bu nasıl uçuyor?
bak Ahmet delirtme lan beni. Kırarım bak camları ha.
O ay basınç geliyor, basınç, hayvan herif.
Aa!
Abi ne biçim içine çekiyor.
Gel kaç kaç Emirhan. Emirhan zıplaman lazım buraya gel gel.
Kapat. Tamam.
Zıpla buradan suya zıpla gel gel.
Suya mı?
Evet. Burada su var.
Ulan bekle. Bak bak iyi izle nasıl.
Aa, zıpladım.
Zıplayamadı. Gel.
Oh, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi yaparsın.
Yes. <laughs> Allah geldi.
Helal olsun be.
Ne oldu?
Aa!
<laughs> Hadi Ahmet.
Tek attı. Şimdi nerede?
Ahmet. Ahmet.
Ha, ya.
Hayır, hayır.
<laughs> Ahmet yapamadı arkadaşlar.
Tam noob bu çocuk ya. <chuckles>
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Sizce kimin uçağı daha güzeldi? Bence en güzeli bizimkiydi. Sonra Ahmet'in uçağı, en sonda da hacker uçağıydı. Yani kendinden, kalıbından utan be. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Cerenimo! Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsin.